Basınımızın değerli mensupları, aziz İstanbullular, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York eyaletinde Birleşmiş Milletler'in Genel Kurul toplantısına Genel Sekreter Sayın Ban Ki-moon'un davetlisi olarak katılacağım. Bu münasebetle bugün yola çıkıyorum ve 24 Eylül 2013 Salı sabahı toplantıya ben de katılmış olacağım. Özellikle üst düzey panelist olarak, Yerel Yönetimler Dünya Başkanı olarak ve tüm yerel yönetimleri temsilen orada olacağım. Önemli bir toplantı olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Ve milletim adına katılacağım bu toplantıdan dolayı da memnuniyeti özellikle söylemek isterim. Ayrıca bu genel kurul açılışı her daim, her dönem önemli konuların başlangıcını ifade etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da 24'ü sabahı oturumundaki yapacağı konuşmada ben de genel kurulda bulunacağım. Ve arkasından Sürdürülebilir Kentler özel oturumunda bulunmaktayım. Bir panelist olarak orada olacağım ve o panelist olduğum toplantıda bir konuşmam olacak. Sayın Ban Ki-moon'un Siyasi Danışma Kurulu ile bir toplantımız var. Ve burada da zannediyorum ufak bir tebliğimiz olacaktır. Böyle bir program geldi, bir değişiklik olmazsa. Yani hasılı Birleşmiş Milletler'in bu yılki başlangıç noktasında genel kurulun açılışında orada olmak ve bu diğer bahsettiğim panellere katılmak adına yola çıkıyoruz. Hayırlısıyla inşallah çarşamba gecede Türkiye'ye, İstanbul'a dönmek üzere geriye hareket edeceğiz. Milletimi ve İstanbulluları orada temsil etmekten duyduğum memnuniyeti de özellikle ifade etmek istiyorum. Ben özellikle tabii bu kamuoyu yoklamalarında kanaat belirten İstanbullulara teşekkür ediyorum. Bize karşı olan takdirlerine yine teşekkür ediyorum. Tabii bizim siyasi partimizin özellikle aday tespiti sırasında halk kamuoyu çok önemsenmekte ve buna göre değerlendirme yapılmakta. Böyle bir oranın İstanbul'da çıkmış olması tabii ki memnuniyet verici ama ben biraz da diğer tarafa bakarım. Diğer bölümdeki insanların da desteklerini ve gücünü almak için ne yapmam lazım? Daha mı çok, çok çalışmak gerekiyor? Bu önemlidir. Tabii ki takdir siyasetindir, milletimizindir. Milletimiz ve İstanbullular adına bu görevi yapmaktayız. Onurlu bir görev. Ben teşekkür ediyorum. Bunları hepsini takip ediyorum. Sosyal medyayı da takip ediyorum. Gerçi direkt ben yazmasam da arkadaşlarım bunu değerlendiriyorlar.
O takipte gördüğüm kadarıyla İstanbul'un Taksim Meydanı'nda da meydanlarında da ağaç beklentisi var. Ve gerçekten istenildiği kadar bolca ağaç dikeceğiz. Zaten bununla ilgili projelendirme çalışmalarımız tamamlanmak üzere. Taksim Meydan düzenlemesi henüz bitmedi. Ama şunu özellikle ifade etmek isterim ki alt geçit tünel dediğimiz bölüm çok takdir topladı. Ben bu konuda mesai arkadaşlarıma, yüklenici firmaya teşekkür ediyorum. Başarılı bir çalışma oldu. Daha rahatladı bölge. Bazı üst noktadaki eksikleri de gidereceğiz. Ama ağaçlandırılmış bir Taksim Meydanı da İstanbullulara armağan edeceğiz. Efendim. Bir soru var mı başka? Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Sağ olun.